Koronavirüs günlerinde devreye birlik, beraberlik, yardım girdi. Sarıyer Dedeman Camii imamı ve cemaati kolları sıvadı. İhtiyaç sahipleri için yardım kampanyası başlatıldı.
Birlik beraberliği en güzel anlatan cümleler: İmkanı olan ikram etsin, ihtiyacı olan alsın. İmkanı olan bir evin ne ihtiyacı varsa onu getiriyor. Yağ, bakliyatlar, un, şeker ve çay, yani kahvaltılık ürünler. Getiren elde, alan elde birbirini görmüyor.
Ne geliyorsa yine gönüllüler bir bir diziyor raflara. İhtiyaç sahipleri için hazırlıyorlar.
Cami imamı Abdülsamet Çakır ve gönüllüler sabah erkenden camiye geliyor. Normalde ayakkabıların konulduğu bu raflar temizleniyor, dezenfekte ediliyor. Ardından da neler getirildiyse bir bir yerleştiriliyor.
Mahalle esnaf, esnafımız e, bize de destek oluyor. Fırıncımız ekmeğimizi gönderiyor. Market sahibi kardeşlerimiz, iş adamlarımız e, ellerinden geldiği kadar buraya e, malzemeleri bırakarak destek oluyorlar.
Bu raflar hiç boş kalmıyor. Çünkü yardım etmek isteyen çok oluyor.
Mahallemizde e, yardım etmek isteyenlerin sayısı arttı. E, il dışından yardım etmek istiyorlar. İl dışındaki kardeşlerimi önce kendi etrafındaki ihtiyaç sahibi kardeşlerimizi gözetmeyi tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Böyle bir dar zamanda, sıkıntılı bir günde herkese yardımcı oldukları için. Kahvaltılık, yemeklik, deterjan türleri. Çünkü eşim çalışmıyor, ben çalışmıyorum. Kronik hastasıyım. İki çocuğum var, kiracıyım.
Camide kuru gıda, kahvaltılık ve deterjan dışında yardım da kabul ediliyor.
Yardım kampanyası her geçen dakika büyüyor. Camiye koli üzerine koli, poşet üzerine poşet taşınıyor ve gelen bu poşetlerin içinde de ihtiyaç sahipleri için alınan ayakkabılar var. Sosyal mesafeyi korumak adına ihtiyaç sahipleri caminin avlusunda bekliyor. İsimlerini ve numaralarını yazıyorlar. Yine sosyal mesafeyi korumak için tek tek içeriye giriyorlar. İhtiyaçları neyse alıp çıkıyorlar.
Yardım dağıtımına devam edilecek. Özellikle Ramazan ayında bu kampanya katlanarak büyüyecek.